Uzaktan seviyorum seni, kokunu almadan, Boynuna sarılmadan, yüzüne dokunmadan, Sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum ki seni, Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, Gözlerine dalıp dalıp gitmeden, Şu üç günlük sevdaları inat, Serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum ki seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden. En çılgın kahkahalar ortak olmadan. En sevdiğin şarkıyı beraber vırıldanmadan. Öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum ki seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimle parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum beyaz kağıdı seviyorum.